Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, bu videomuz 19. dersin ikinci bölümü. Bu ikinci bölümde alıştırmalarımız var ve videonun sonunda da okuma parçamız var. Sayıları tekrar edelim. Burada 3'ten 10'a kadar sayılarımız var. Biz birden başlayalım. Bir öğrenci nasıl deriz? Talibun vahidun. Talibun vahidun. Bir öğrenci. İki öğrenci nasıl deriz? Taliban ithnani. Taliban ithnani. İki öğrenci. Üç öğrenci. Thelâthetu tullabin. Thelâthetu tullabin. Dört öğrenci. Erba'atu tullabin. Erba'atu tullabin. Beş öğrenci. Hamsetu tullabin. Hamsetu tullabin. Altı öğrenci. Sittetu tullabin. Sittetu tullabin. Yedi öğrenci. Seb'atu tullabin. Seb'atu tullabin. Sekiz öğrenci. Themaniyetu tullabin. Themaniyetu tullabin. Dokuz öğrenci. Tis'atu tullabin. Tis'atu tullabin. 10 öğrenci. Aşaratu tullabin. Aşaratu tullabin. Evet, tekrar edelim. Talibun vahidun, taliban ithnani, thelâthetu tullabin, arba'atu tullabin, hamsetu tullabin, sittetu tullabin, seb'atu tullabin, themaniyetu tullabin, tis'atu tullabin, aşaratu tullabin. İndi hamsetu kutubin ve thelâthetu aklamin. İndi benim var, hamsetu kutubin 5 kitap ve thelâthetu aklamin ve 3 kalem. Benim var 5 kitap ve 3 kalem. Yani benim 5 kitabım ve 3 kalemim var. İndi hamsetu kutubin ve thelâthetu aklamin. Halidun lehu sittetu ebnâin. Halidun lehu, Halidin var. Sittetu ebnâin, 6 oğlu. Halidun lehu sittetu ebnâin. Halid'in 6 oğlu var. Kem ahan leki ya Aminatu? Kem ahan leki ya Aminatu? Kem ahan, kaç erkek kardeşin, leki var. Yani kem ahan leki, senin kaç erkek kardeşin var? Ya Aminatu, ey Amine. Li erba'atu ihvetin, li erba'atu ihvetin, benim var 4 erkek kardeşim. Yani benim 4 erkek kardeşim var. Kem ahan leki ya Aminatu? Li erba'atu ihvetin. Fil usbu'i seb'atu eyyamin. Fil usbu'i seb'atu eyyamin. Fil usbu'i haftada, haftanın içinde, seb'atu eyyamin 7 gün var. Yani haftada 7 gün var. Fil usbu'i seb'atu eyyamin.
Kem riyalen indekel ane ya Ammaru? Kem riyalen indekel ane ya Ammaru? Kem riyalen kaç riyal, indeke senin var, el ane şu anda şimdi, ya Ammaru ey Ammar. Ey Ammar, senin şu anda şimdi kaç riyalin var? Kem riyalen indekel ane ya Ammaru? İndil ane themaniyetu riyalatin. İndil ane benim şimdi şu anda var. Themaniyetu riyalatin 8 riyalim. Tekrar edelim. İndi hamsetu kutubin ve thelâthetu aklamin. Halidun lehu sittetu ebnâin. Kem ahan leki ya Aminatu? Li erba'atu ihvetin. Fil usbu'i seb'atu eyyamin. Kem riyalen indeke l'âne ya Ammaru? İndi l'âne themaniyetu riyalatin. في هذا الحي تسعة بيوت جديدة. في هذا الحي تسعة بيوت جديدة. في هذا الحي، الحي semt. في هذا الحي bu semtte. Tis'atu buyutin cedidetin. 9 yeni ev var. Fi هذا الحي tis'atu buyutin cedidetin. Bu semtte 9 yeni ev var. Li hâzihi seyyarati erba'atu ebvâbin. Li hâzihi seyyarati erba'atu ebvâbin. Li hâzihi seyyarati bu arabanın var. Erba'atu ebvâbin 4 kapısı. Bu arabanın 4 kapısı var. Li hâzihi seyyarati erba'atu ebvâbin. Kem themenu hâzel kitabi. Kem themenu hâzel kitabi. Burada aslında kemden sonra kem riyalen burada var. Bu kullanılsa da olur, kullanılmasa da olur. Burada kullanılmamış. Yani kemden sonra en demiştik olur sonraki cümle. Yani burada gizli bir kem riyalen themenu hâzel kitabidir bu aslında. Kem riyalen kaç riyal? Themenu hâzel kitabi. Bu kitabın fiyatı. Themenul kitabi kitabın fiyatı. Themenu hâzel kitabi bu kitabın fiyatı. Kem themenu hâzel kitabi dediğimizde bu kitabın fiyatı kaç? Yani kaç riyal deriz, kaç para veya kem riyalen themenu hâzel kitabi şeklinde de söylenir. Kem themenu hâzel kitabi şeklinde de söylenir. Fakat burada bir söylenmeyen bir riyalen vardır. Kemden sonra yazılsaydı riyalen diyecektik. Kem riyalen themenu hâzel kitabi. Themenuhu onun fiyatı seb'atu riyalatin ve nisfun. Themenuhu seb'atu riyalatin ve nisfun.
Onun fiyatı, yani kitabın fiyatı 7 riyal ve nısfun yarım, yani 7,5 riyal. Themanuhu seb'atu riyalatin ve nisfun. Onun değeri, onun fiyatı 7,5 riyal. Fi hâzel fasli aşaratu tullabin kudema ve arba'atu tullabin cududin. Fi hâzel fasli aşaratu tullabin kudema ve arba'atu tullabin cududin. Fi hâzel fasli, hâzel faslu bu sınıf, fi hâzel fasli bu sınıfta aşaratu tullabin kudema 10 eski öğrenci var. Aşaratu tullabin kudema eski öğrenci var. 10 eski öğrenci. Ve arba'atu tullabin cududin ve 4 yeni öğrenci var. Yani bu sınıfta 10 eski öğrenci ve 4 yeni öğrenci var. Fi hâzel fasli aşaratu tullabin kudema ve arba'atu tullabin cududin. Tekrar edelim. Fi hâzel hayyi tis'atu buyutin cedidetin. Li hâzihi seyyarati erba'atu ebvâbin. Kem themenu hâzel kitabi veya kem riyalen themenu hâzel kitabi? Themanuhu seb'atu riyalatin ve nisfun. Fi hâzel fasli aşaratu tullabin kudema ve arba'atu tullabin cududin. Kem kamisan indeke ya İbrahimu? Kem kamisan indeke ya İbrahimu? Kem kamisan kaç gömlek, indeke senin var, ya İbrahimu ey İbrahim. Ey İbrahim senin kaç gömleğin var? İndi erba'atu kumsanin. İndi erba'atu kumsanin. İndi benim var, erba'atu kumsanin. 4 gömleğim var. Kem kamisan indeke ya İbrahimu? İndi erba'atu kumsanin. İndi riyalani ve hamsetu kuruşin. İndi riyalani ve hamsetu kuruşin. İndi benim var, riyalani 2 riyalim ve hamsetu kuruşin ve 5 kuruşum var. Kırşun bunun tekili kırşundur. Hamsetu kuruşin demek 5 kuruş. Kuruş nedir? Riyalin onda biri demektir. Yani 5 kuruş yarım riyal manasında 2,5 riyali var. İndi riyalani ve hamsetu kuruşin. Fi hâzihil hafileti aşaratu rukkabin. Fi hâzihil hafileti aşaratu rukkabin. El hafiletu otobüs. Fi hâzihil hafileti bu otobüste, bu otobüsün içinde aşaratu rukkabin 10 yolcu var. Rakibun yolcu, rukkabun yolcular. Aşaratu rukkabin 10 yolcu. Fi hâzihil hafileti aşaratu rukkabin. Bu otobüste, bu otobüsün içinde 10 yolcu var. Tekrar edelim. Kem kamisan indeke ya İbrahimu? İndi erba'atu kumsanin. İndi riyalani ve hamsetu kuruşin. Fi hâzihil hafileti aşaratu rukkabin. Kem kitaben indeke? İndi thelâthetu kutubin. Kem kitaben indeke? İndi thelâthetu kutubin. Kem kitaben indeke? Senin kaç kitabın var? İndi thelâthetu kutubin. Benim 3 kitabım var. Kem ahan leke ya Hamidu? Li hamsetu ihvetin. Kem ahan leke ya Hamidu? Li hamsetu ihvetin. Kem ahan leke, senin kaç erkek kardeşin var ya Hamidu ey Hamid? Li hamsetu ihvetin. Benim 5 erkek kardeşim var. Kem ammen leki ya Leyla? Li erba'atu a'mamin. Kem ammen leki ya Leyla? Li erba'atu a'mamin. Kem ammen leki, senin kaç amcan var ya Leyla ey Leyla? Ey Leyla senin kaç amcan var? Li erba'atu a'mamin. Benim 4 amcam var. Kem ammen leki ya Leyla? Li erba'atu a'mamin. Kem ibnen leke ya şeyhu? Li sittetu ebnâin. Kem ibnen leke ya şeyhu? Li sittetu ebnâin. Kem ibnen leke, senin kaç oğlun var ya şeyhu ey hoca ey öğretmen? Li sittetu ebnâin, benim 6 oğlum var. Kem ibnen leke ya şeyhu? Li sittetu ebnâin. Tekrar edelim. Kem kitaben indeke? İndi thelâthetu kutubin. Kem ahan leke ya Hamidu? Li hamsetu ihvetin. Kem ammen leki ya Leyla? Li erba'atu a'mamin. Kem ibnen leke ya şeyhu? Li sittetu ebnain. Kem sualen fi hâzâ dersi? Fihi thamâniyetü es'iletin. Kem sualen fi hâzâ dersi? Fihi thamâniyetü es'iletin. Kem sualen, kaç sual, kaç soru. Fi hâzâ dersi, bu derste, yani bu derste kaç soru var? Kem sualen fi hâzâ dersi? Fihi, Onda yani derste, o derste veya bu derste fihi onda semaniyetu es'iletin 8 soru var. Yani onda 8 soru var bu derste veya o derste fihi onda derken bu dersi kastediyor. Derste 8 soru var. Kem sualen fi hâzâ dersi fihi semaniyetu es'iletin. Kem rakiben fil hafileti fiha tis'atu rukkabin. Kem rakiben fil hafileti fiha tis'atu rukkabin. Kem rakiben kaç yolcu fil hafileti otobüste, yani otobüste kaç yolcu var? Fiha tis'atu rukkabin. Onda yani otobüste tis'atu rukkabin 9 yolcu var. Burada fihi denmiş, burada ise fiha denmiş. Bunu daha önce görmüştük. Tekrar mahiyetinde tekrar edeyim. Fihi neden diyoruz? Onda, onun içinde derken fihi. Burada fiha yine onda, onun içinde mana aynıdır. Türkçesi aynıdır. Fakat ders erkek kabul edildiği için fihi deriz. Hafiletun dişilik t'si olan dişi bir isim kabul edildiği için hafiletun otobüs fiha deriz. Kem riyalen fi ceybike? Fihi seb'atu riyalatin. Kem riyalen fi ceybike? Fihi seb'atu riyalatin. Kem riyalen kaç riyal? Fi ceybike senin cebinde. Ceybuke yani ceybun cep demektir. Ceketin cebi veya pantolonun cebi. Ceybuke senin cebin. Fi ceybike senin cebinde. Kem riyalen fi ceybike senin cebinde kaç riyal var? Fihi onda yani cepte seb'atu riyalatin 7 riyal var. Fihi seb'atu riyalatin. Kem riyalen fi ceybike? Fihi seb'atu riyalatin. Kem themenu hâzel kitabi? Kaç yani kitabın fiyatı, bu kitabın fiyatı kaç para, ne kadar manasında. Burada dediğim gibi gizli bir riyalen vardır. Kem riyalen themenu hâzel kitabi? Bu kitabın fiyatı kaç riyal de diyebiliriz. Ama kısacası bu kitabın fiyatı kaç veya kaç para şeklinde Türkçe bunun karşılığını veririz. Kaç para, fiyatı ne kadar manasında. Kem themenu hâzel kitabi. Ama dediğim gibi burada gizli bir riyalen var. Kemden sonra gizli bir riyalen veya farklı bir para birimi de olabilir. Kem riyalen themenu hâzel kitabi. Themenuhu onun fiyatı aşeratu riyalatin 10 riyaldir. Yani bu kitabın fiyatı kaç para?
Onun fiyatı 10 riyal. Kem themenu hâzel kitabi? Themenuhu aşaratu riyalatin. Tekrar edelim. Kem sualen fi hâzel dersi? Fihi themaniyetu es'iletin. Kem rakiben fil hafileti? Fiha tis'atu rukkabin. Kem riyalen fi ceybike? Fihi seb'atu riyalatin. Kem themenu hâzel kitabi veya kem riyalen themenu hâzel kitabi? Themanuhu aşaratu riyalatin. Burada sayıların alıştırması yapılacak 3'ten 10'a kadar. Ben burada 1 ve 2 kelime ile bu alıştırmayı yapacağım. Siz diğer kelimeleri de aynı bu kutubin ve eklamin de yaptığım gibi siz diğer örnekleri de yapın. Burada videoyu durdurup bol bol bunu tekrar edin. Başlayalım. Kutubin, thelâthetu kutubin. Yani burada thelâthetu, erba'atu, hamsatu, sittatu, seb'atu, themaniyetu, tis'atu, aşaratu sayıları öğrendiniz zaten. Thelâthetu kutubin yani 3 kitap, erba'atu kutubin 4 kitap şeklinde sayıları ben Türkçesini vermeyeceğim. Sadece Arapçasını söyleyeceğim. Thelâthetu kutubin, erba'atu kutubin, hamsatu kutubin, sittatu kutubin, seb'atu kutubin, themaniyetu kutubin, tis'atu kutubin, aşaratu kutubin. ثلاثة أقلام، أربعة أقلام، خمسة أقلام، ستة أقلام، سبعة أقلام، ثمانية أقلام، تسعة أقلام، عشرة أقلام. Bir tane daha yapalım. ثلاثة تجار، أربعة تجار، خمسة تجار، ستة تجار، سبعة تجار، ثمانية تجار، tis'atu tüccarin, aşaratu tüccarin. Diğerlerini siz ricalin, tullabin, riyalatin, kuruşin, ihvetin ve ebnain için aynı bu şekilde yaptığım gibi siz de bol bol tekrar edin ve bunu bol miktarda tekrar edin ki bu sayılara alışmış olasınız. Burada müdürle öğretmen hoca arasında bir konuşma, bir diyalog var. Müdür diyor ki: Kem taliben cediden fi faslike ya şeyhu. Kem taliben cediden fi faslike ya şeyhu. Kem taliben cediden. Kaç yeni öğrenci var fi faslike senin sınıfında ya şeyhu ey şeyh, ey hoca, ey öğretmen. Senin sınıfında kaç yeni öğrenci var? Kem taliben cediden. Kem'den sonra ne demiştik? Taliben, talibun cedidun, yeni bir öğrenci. Kem'den sonra en olur. Sıfat da aynı şekilde. Kem taliben cediden fi faslike ya şeyhu. Öğretmen hoca da cevap veriyor.
Fihi aşaratu tullabin cududin. Fihi aşaratu tullabin cududin. Fihi onda, yani sınıfı kastediyor. Sınıfta, benim sınıfımda manasında. Fihi onda, sınıfta aşaratu tullabin cududin. 10 yeni öğrenci var. Fihi aşaratu tullabin cududin. Min ayna hum. Hum onlar. Min ayna nereden? Onlar nereden? Min ayna hum. Onlar nereden? Kulluhum. Onların hepsi. Kulluhum. Onların hepsi. Min beledin vahidin. Beledun vahidun bir ülke. Min beledin vahidin bir ülkeden. Kulluhum onların hepsi min beledin vahidin bir ülkeden. Onların hepsi bir ülkeden. Başına e gelmiş soru çünkü. Ekulluhum min beledin vahidin. Onların hepsi bir ülkeden mi? Yani bu 10 öğrenci bir ülkeden mi? Min aynahum? Ekulluhum min beledin vahidin. La hum min biladin muhtelifatin. La hum min biladin muhtelifatin. La hayır. Hum onlar min biladin muhtelifatin. Muhtelifun farklı demek. Farklı farklı farklı. Min biladin muhtelifetin farklı ülkelerden. Onlar farklı ülkelerden. Yani bir ülkeden değil, farklı ülkelerden. La hum min biladin muhtelifetin. Min hum onlardan thelâfetu tullabin 3 öğrenci minel Filippini Filipinlerden. Minhum thelâfetu tullabin minel Filippini. Minhum thelâfetu tullabin minel Filippini. Onlardan 3 öğrenci Filipinlerden. Ve erba'atu tullabin minel yabani. Ve erba'atu tullabin minel yabani. Ve erba'atu tullabin ve 4 öğrenci minel yabani Japonya'dan. Ve talibani minas-sini. Ve talibani minas-sini. Ve talibani ve 2 öğrenci minas-sini Çin'den. Ve talibun vahidun min Malezya. Ve talibun vahidun min Malezya. Ve talibun vahidun ve bir öğrenci min Malezya Malezya'dan. Müdür devam ediyor. Efi faslike tullabun min Emrika. Efi faslike tullabun min Emrika. Fi faslike senin sınıfında tullabun min Emrika Amerika'dan öğrenciler var manasında. Başına e gelmiş. Efi faslike tullabun min Emrika. Senin sınıfında Amerika'dan öğrenciler var mı? Naam fihi seb'atu tullabin min Emrika. Naam fihi seb'atu tullabin min Emrika. Naam evet, fihi onda yani sınıfta, seb'atu tullabin 7 öğrenci min Emrika Amerika'dan. Naam fihi seb'atu tullabin min Emrika.
Hum cududun, onlar yeni. Ehum cududun, onlar yeni mi? Müdür soruyor. Ehum cududun, onlar yeni mi? Öğretmen cevap veriyor. La hum kudema. La hayır. Hum kudema, onlar eski. La hum kudema, hayır onlar eski. Kudema kadimun, eskinin çoğuludur. Hum kudema. La hum kudema. Ehum cududun. La hum kudema. Müdür devam ediyor sormaya. Kem taliben fihi min Urubba. Kem taliben fihi min Urubba. Kem taliben kaç öğrenci, fihi onda yani sınıfta, senin sınıfında, min Urubba Avrupa'dan. Avrupa'dan onda sınıfta yani kaç öğrenci var manasında. Kem taliben fihi min Urubba. Fihi hamsetu tullabin min İngiltere. Fihi hamsetu tullabin min İngiltere. Fihi onda yani sınıfta, hamsetu tullabin 5 öğrenci, min İngiltere İngiltere'den. Ve themaniyetu tullabin min Almanya. Ve themaniyetu tullabin min Almanya. Ve themaniyetu tullabin ve 8 öğrenci, min Almanya Almanya'dan. Ve sittetu tullabin min Fransa. Ve sittetu tullabin min Fransa. Ve sittetu tullabin ve 6 öğrenci, min Fransa Fransa'dan. Ve tis'atu tullabin min Hollanda. Ve tis'atu tullabin min Hollanda. Ve tis'atu tullabin ve 9 öğrenci, min Hollanda Hollanda'dan. Müdür teşekkür ediyor. Şükran ya şeyhu, ey hoca, ey öğretmen, teşekkürler. Şükran ya şeyhu. Tekrar edelim. Kem taliben cediden fi faslike ya şeyhu? Fihi aşaratu tullabin cududin. Min aynahum? Akulluhum min beledin vahidin? La hum min biladin muhtelifatin. Minhum thalathatü tullabin min el-Filippini ve arba'atu tullabin min el-Yabani ve talibani min el-Sini ve talibun vahidun min Malizya. أفي فصلك طلاب من أمريكا؟ نعم، فيه 7 طلاب من أمريكا. أهم جدد؟ لا، هم قدماء. كم طالبا فيه من أوروبا؟ فيه 5 طلاب من إنجلترا و8 طلاب من ألمانيا و6 طلاب من فرنسا و9 طلاب من هولندا. شكرا يا شيخ. Evet arkadaşlar, 19. dersimizi bitirmiş olduk. İnşallah bir sonraki videomuzda 20. dersten devam edeceğiz.
Rabbim nasip ederse inşallah bu önümüzdeki 3-5 gün içerisinde bu birinci kitabı, yani 23. derse kadar olan dersleri bitirmeyi planlıyorum. İnşallah Rabbim izin verirse bu 3-5 gün içerisinde bu birinci kitabı bitireceğiz Allah'ın izniyle. Duanızı eksik etmeyin inşallah. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sizin, bizim ve bütün ümmetin üzerine olsun inşallah.